Selam arkadaşlar, Kedi Tarot'a hoş geldiniz. Amerika'dan selamlar, sevgiler, iyi pazarlar. İnşallah hafta sonunuz güzel geçiyordur. Ee, hadi niyetlerimizi alalım, hemen başlayalım. Evrenime bütün hayrın olmasına niyetleniyorum. İlahi kanaldan size en doğru bilgileri aktarmaya niyetleniyorum. Zamansız zamanıdır. Ne zaman denk gelirseniz enerjiler o zaman aktif olsun. Kanala, videoya denk geldiyseniz de alacağınız bir mesaj vardır. Bugün biraz sürece bakmak istiyorum. Öyle geldi içimden. Ee, yani genelde hep zaten seviyor duygusu var çıkıyor. <laughs> Ama biraz da şeye fokuslanalım. <clears throat> Tabii yine bakarım anın enerjisine de. Sonra da soruları şey diye soracağım. Hani aa, ne yapmayı planlıyor, onu korkut, korkutan, durduran, engelleyen nedir? Bu engelleri aşacak mı falan filan gibi sorular. Bir yudum su içeyim. Hadi bakalım. Önce bir tane şey çekeceğim. Anın enerjisine nasılmış ha? Aklınızdaki kişi anın enerjisine size karşı nasıl? Hmm. Güzel. Şimdi comfort you need to easier access to you. Ee, burada bir bırakma durumu var. Ee, bu bırakma şununla ilgili, yani rahatsız olduğu bir konuyu artık bırakmak. Rahatsız olduğu bir durumdan, onu endişelendiren bir durumu bırakmak ve sonrasında güven kartı geldiği için ben belki kuşkusunu, endişesini, e, güvensizliğini bırakmak olarak alıyorum burada. Çünkü arkasından hemen güven kartı geldi ve onun arkasından da anka kuşu geldi. Yani e, sanki değişim, ama bu değişim endişelerini, kuşkularını, e, kafasını karıştıran şeyleri bırakıp e, duruma, e, size e, güvene geçmek ve burada yeniden küllerinden bir şeyin doğması ve bir e, haber, bir e, mektup, bir yani belki mesaj gelebilir, belki bir haber gelebilir diye çıktı. Güzel. Demek ki anın enerjisinde bir değişim yaşıyor kendi içinde. Endişeleri, kuşkuları bırakmakla ilgili ve güvene geçmek istiyor. Güzelmiş. Bakalım.
Hmm. Bak burada da aynı onunla benzer, çok benzer çıktı. Burada da bir durumu, bir yeri, bir şeyi bırakarak daha bir hayallerine, e, özendiği, istediği mutluluğa, sonrasında zaten aşıklar kartı bu e, duyguyla ilgili özlediği, istediği aşka ve kavuşmaya, huzura doğru ilerleyen bir durum çıktı bu kişide. Anın enerjisinde de bir şeyleri bırakıyor sanki, yani üzerine ağırlık gelen, onu strese sokan, ona yorgunluk veren, onu endişeye sokan şeyleri bırakmakla ilgili bir durum var gibi gözüküyor. Bakın hep tamamlanma kartları, hep dokuzlar onlarla geliyor. Yani dokuzlar tamamlanmalar ve üzerinde uğraşarak e, burada daha e, güçlü ve kontrolü eline alabileceği bir duruma gelmek. Yani güvensizliklerini, e, dediğim gibi endişelerini, onu sıkıntıya sokan şeyleri biraz daha kontrol edebilecek güce geliyor gibi görüntüsü var. Ee, evet, yani enerjisi gerçekten bakın hep bir bırakmak. Burada da aynı kartın tekrarı geldi. Bıraktığı şeyde e, yüklerini bırakmak, e, üzerindeki yani ona ağırlık veren şeyler. E, onları bırakarak daha bir sorumluluk almak. Bak yıkılan kuleyle de yine bir değişimi gösteriyor. Burada hep bir değişime geçme durumu var gibi. Evet. <clears throat> Bak savaşmak, yani yıkılıyor, değişiyor. Artık o savaştığı, onu öfkelendiren, onu strese sokan, onu savaşa, mücadeleye iten ve onun enerjisine iki tane yıkılan kule üst üste geldi. Gerçekten büyük yıkımların ve değişimlerin olduğu bir dönem. Yani yıkım var, sonrasında bir yeniden doğuş var ve değişim durumu var. Güzel, yani hepsi uyumlu geldi. Bir terk etme ve yeni bir başlangıcı ama kuvvetli bir başlangıca doğru ilerleme gözüküyor. Bak bir de <laughs> tabut geldi. Yani çok değişiyor bu aralar. Bak tabut arkasından e, nişan yüzüğü. E, dediğim gibi buradaki endişeler, korkular hep bir yana bırakılıyor. Hep böyle güzele geçiş var maşallah. Bak burada da yine e, tabutla yine bir şeyleri öldürmek, bitirmek, arkasından bir e, nişan yüzüğü ve burada da aşıklar zaten kupaların altılısı, kupaların üçlüsü. Yani duyguya ve kutlamaya ve birlikteliğe ilerlemek. Ee, burada da bu şey Eros ok atan e, Değişim hep iyiye doğru. Sıkıntıdan, kargaşadan e, aydınlığa ve aşka doğru ilerleyen bir durum var gibi gözüküyor. Burada da yine aynı e, değişimi yeni bir a, yeni bir phase, yeni bir başlangıç, yeni bir a, açılım, yeni bir durum olarak anlatıyor. Hepsinde aynı geldi. Bak o ilk dört kartta da aynı geldi, burada da aynı geldi. Terk edilme, bir durumları terk etmek, yıkılmak, yani yıkılıyor ve yeniden inşa ediliyor olarak düşünün. Ama yıkılan endişeler, korkular, stresler yeniden inşa edilense aşka doğru ve güvene doğru geçilen durum. Çok güzel. Ee, bu arada şeyle ilgili de iyi bir döneme giriyor kendisi, e, maddi olarak da. Yani bir maddi durumla ilgili de yaptığı çalışmaların sonucunu alacak gibi gözüküyor aklınızdaki kişi. O da belki ona de, e, bir güç verecek. Yani e, bir maddi başarı, işinde başarı, kariyerinde başarı onu cesaretlendirecek belki. E, ki cesaretlendirir, eril enerji çok e, beslenir e, hayattaki başarısıyla, iş başarısıyla, e, maddi elle tutulur başarılarla. Hani duyguyla çok beslenmek yerine o maddeyle daha çok beslenir. Dolayısıyla orada bir başarı kazanması duygusal hayatında da özgüvene gelmesine sebep olur. Dolayısıyla çok güzel gibi gözüküyor. Değişim çok güzel. Peki siz bu değişimin neresindesiniz? Bu değişim size nasıl yansıyacak? Şimdi onu biraz daha irdeleyelim. Bu değişim size nasıl yansıyacak? Sizde de güzel yeni başlangıç. Şimdi size nasıl yansıyacak dediğimde siz de artık e, duyguya evet yoğunlaşıyorsunuz. Gerçekten duygunuz, maddi manevi gücünüzü kazandığınız, duygularınızın yükseldiği bir tecrübe yaşamaya e, İlişkide ilerlemeye hazır hissetmek. Hani korktuğunuz konularla ilgili siz de bir rahatlama yaşayacaksınız ve orada yeniden saf, temiz bir enerjiyle başlamak var. Önceden kaçırılmış fırsatlar, önceden görülmemiş, yapılmamış fırsatları bu aklınızdaki kişi artık değerlendirecek gibi gözüküyor. Ona tekrar yeni bir fırsatlar sunulacak. Ben şeyi çok hissettim burada. Öyle gözüküyor kartların durumunda. Bu kişi kendisi kendi hayatında güçlenecek. Bu güçlenme bir madde, maddi hayatında bir güçlenme, bir başarı kazanacak. Kendine özgüveni gelecek, bilinci yükselecek ve bunu size yansıtacak. Ee, yani sizin karşınıza güçlü bir şekilde çıkmak durumu var. Ee, bolluğu, bereketi artıyor gibi gözüküyor ve bu durumda onu hem eylemsel yapıyor hem duygularını artık çekinmeden gösterebilecek bir duruma geliyor. Çünkü uzun zamandır böyle e, boşa kürek çekilen bir durum, içinden çıkamadığı durumlarda bir tamamlanma olayına doğru ilerliyor. Duygularda, duygu konusundaki o endişelerini de yavaş yavaş sayenizde bırakıyor gibi gözüküyor. Yani şöyle bir şey de var, biraz bolluk berekete geçiyor ama bu bolluk bereket e, e, etrafında da çok fazla insan olduğunun bolluk bereketi de. Yani şöyle hem maddi açıdan bolluk bereketli ama onun etrafında da böyle ona ilgi gösteren insanlar da var. Şimdi onu da e, söylemek zorundayım. Burada öyle bir durum da var. Yani o kabul et, ediyor etmiyor anlamında söylemiyorum. Çünkü o etmiyor gibi gözüküyor. Bir hareketi yok ama onun bu aralar sanki enerjisinin böyle daha ışıldadığı, hani e, kendi başarısıyla birlikte daha göze geldiği ve sanki etrafında da insanların ona e, daha böyle teveccüh gösterdiği bir duruma geliyor gibi bir durum var. Ama onun hayatında başka bir e, başka birisine doğru gitme yok. Ama o enerjiyi hissedecek, beğenilme enerjisini hissedecek. Hem başarılı enerjisini hissedecek hem beğenilme enerjisini hissedecek. Ama burada size doğru geliyor. Ee, başka insanlar ama var. Ama onlarla henüz bir durum görmedim. Yani yalan yok. Yani burada geldiği kişi, e, tutkulu olduğu kişi sizsiniz. Zaten e, böyle bir bir stoklama, bir gözetleme durumu var size karşı bu kişide. Yani bu kaçırdığı fırsatları sanki tekrar gözetliyor ve yeni fırsatlar bulmaya çalışıyor. Ee, siz görmüyor etmiyor deseniz de o bir şekilde sanki gözetliyor gibi bir şey çıktı burada. Ee, sizinle ilgili evet, yani bu duygularını gerçekten fark ettiği bir dönem gelmiş gibi sanki kabullenmiş ama hayatında da bazı riskler almaya hazır.
Bu çok önemli. Daha önce hani hep korkar saklanırdı ya kolektifteki eril. Şimdi burada risk almaya hazır. Çünkü dediğim gibi hayatının bazı konularında güçlendikçe özgüveni artmış ve bilinci daha yükselmiş. Dolayısıyla o eski korkak pısırık enerjisinden çıkarak bir a, aktif enerjiye, risk alabilme enerjisine geçiyor. Güzel. Yani sizi de bu güzel etkileyecek. Ee, ama şeyi de hissedeceksiniz. Ya bunun etrafında da çok fazla insan var. Çok fazla kişi buna böyle pof pofluyor falan da hissedeceksiniz. Ama e, bir şey gözükmedi orada. Ee, peki bu kişi sizinle ne yaşamak istiyor? Bunun hayalinde, aklında e, ne yaşamak var sizinle? Ne istiyor sizden? Ay çok güzel duyguyla geldi bak. Haydi bakalım maşallah. Vallahi çok güzel. Bak kupa prensinden kupa kralına yükselen bir duygusu var. Sonra e, şeytanla zaten böyle bir görülmez iplerle bağlı olunan bir tutku durumu var. Ama biraz da güç savaşı var aranızda. Yani burada onun güçlenmesiyle e, tamam duygusu çok yüksek ama hafif hafif egosu da hala var. Ama az bir ego güzel. E, sağlıklı ego güzeldir. E, öyle hani çok böyle narsiste bağlamadığı sürece sağlıklı ego e, iyi, iyidir yani. Kontrol altında sağlıklı olduğu sürece. Hı, tabii geldi. Peki. Şimdi dediğim gibi duygularında yükselme var. Kademe atlama durumu var. Bir e, tutku durumu da var. Evet, bu tutku da bir türlü geçmeyen, hani bir e, buradaki o sonsuzluk işaretiyle o gücün üstündeki hem güç kartı aslanı da temsil eder. Yani yürekten hem bir e, hafif gurur vardır e, ama e, hafif ego da vardır. Ama diğer taraftan da çok gönülden, kalpten sever. E, dolayısıyla ben buradaki bu aslan enerjisindeki güç kartının evet biraz ego taşıdığını söyleyebilirim ama aslanın egosu sağlıklıdır. Ben aslan olduğum için <laughs> demiyorum ama sağlıklıdır. Bir de aslan çok güzel sever. Ee, orada güzel bir durum var gibi gözüküyor. Biraz ego var ama yalan yok.
Şu egoda şu durumda var, duygusunu gösterme durumunda var. Sanki duyguyu biraz böyle ilk başlarda göstermeyebilir harekete geçtikten veya işler biraz ilerledikten sonra. Ama sonrasında güneşle birlikte orada gerçekten zaten aslanın da temsilcisi güneştir. Orada güzel bir aydınlanma, bir ışıldama ve hızlı hızlı bir yoğun bir durum var. Yani sanki o tembel enerjiden yoğun bir enerjiye geçecek gibi bir durum gözüküyor. Evet, ha, bak anın enerjisinde sessiz olabilir, akıntıya bırakmış olabilir, baskılanmış hissediyor olabilir. Ama dediğim gibi ilerleyen enerjilerde çok yoğun bir şekilde e, duyguları artık hani ortaya çıkacak. Yani siz hala endişelisiniz bak, siz endişelisiniz ama e, burada endişeden dolayı siz biraz baskı, endişelisiniz, baskılı hissediyorsunuz, biraz streslisiniz, biraz korku içindesiniz. Ama artık sanki hani yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsiniz. Yani artık hasat mevsimi buradaki Başak'la da hasat zamanı gibi. Yani bu kişinin artık duygusunun artık meyvesini yeme zamanı gibi. <laughs> Yani dediğim gibi artık burada dedi, dedim ya prensten krala zıplıyor. Başlangıçlar yapılıyor ve ileriye doğru iler, e, ileriye doğru güzel bir şekilde böyle kronolojik bir sıra içerisinde ilerliyor. Evet, akıntıya bırakmış durumdaydı. Evet, sizi streslendiriyordu, korkuyordunuz, ne yaşayacağınızı bilmiyordunuz. Sessizliği size yük bindiriyordu, önünüzü göremiyordunuz ama bunların hepsi pıt pıt açılıyor. Bir ilerleme var burada. Evet, gayet gayet güzel yani. Haberler var, yoğun haberler var bu aralar. Biraz böyle maskeli olabilir bak. İlk başta şeyi göstermez belki. Yani dedim ya burada bu aslanın biraz egosundan dolayı hani sevse de pat diye göstermeyebilir. <clears throat> Ama e, sanki onu biraz maskeli gösterebilir. E, ama sonrasında o bulutların bir dağıldığı, bulutların dağıldığı ve daha aktif enerjilere geçtiği, buradaki yoğun ve aktif enerjilere geçtiği e, bir süreçte ilerliyor bu kişi. Güzel. Enerjilerde çok değişim var. Bilmiyorum size etkiliyor mu, bir şeyler değişiyor mu hayatınızda? Ama e, gerçekten şey var. E, enerjilerin çok değiştiği, artık hızlı hızlı değiştiği bir de. Öyle yani Bir de bugün öbür açılımlarım da vardı, birkaç tane özel açılım. Onlarda da hep böyle enerjiler ileri doğru gidiyordu. Sanki böyle bir e, bu dişilin çok böyle beklediği, aşık olduğu olan dişilerin artık hani e, aşklarının karşılığını alıyor gibi bir durum gözüküyor. Peki e, şeye bakayım, yaklaşan etkiler oradan size. Aa, çok güzel kupa ikilisi, para kralı. Çok güzel. Allah Allah. Bizim şu kılıç üçlüsü gelmese rahat etmezdi. <laughs> Aa, birçoğunuz yalnız bu süreçte bir şey üçlü durumdan, hani dedim ya o kişinin popülaritesi artacak, sanki ona böyle etrafında çok insan varmış gibi olacak. Birçoğunuz öyle başkalarının varlığından, varlığının ol, olup olmamasından dolayı endişe yaşayabilirsiniz. Bu hani geçmişten gelen bir endişe de olabilir. Ee, bu kişinin hani böyle bir flörtöz enerjisi varsa yine sizi o strese sokabilir ama e, <clears throat> bu kişinin e, geçmişte yapmış olabilir, etrafında çok insan var gibi gözüküyor olabilir ama e, burada ahlak kartıyla geldi. Yani sanki değişmiş, orada da bir evrilme yaşanmış. Yani şu anda e, ahlak kartıyla hani böyle bir e, üçlü ilişki yaşamayan, ondan sonra e, ha o şey e, olması gerektiği gibi bir ilişki iki kişi arasında yaşanır ya, üçüncü kişinin olmadığı bir duruma gelmiş kendisi. Tamam bak, daha önceden olmuş olabilir. Bundan dolayı siz biraz emin olmayabilirsiniz ama e, bu kişi dediğim gibi e, bu değişme aşamalarının birisinde de e, bu konuda bir değişmesi de var kendisinde. Siz yine biraz e, şey yapıyorsunuz bu konuyla ilgili. E, etrafında olan insanlardan dolayı bir şüphe duyuyorsunuz. Geçmişindeki birisinden şüphe duyuyorsunuz. Bir endişeniz, bir korkunuz var. Bunu da biraz içinize atıyorsunuz. Ve sanki hani kendinizi korumak için hafif bir kapanma durumunuz var. Koşullarınız da var. Yani tamam, bu size duyguyla geliyor, size e, stabiliteyle geliyor. Hani gerçekten size bir sağlam bir şekilde duygusuyla ve e, Orada olduğunu gösteren bir şekilde, güzel bir şekilde geliyor. Okey. Sorun yok orada. Ama siz yine de onu bir gözetleyeceksiniz sanki. Çok bu değişimi hemen pat diye kabul etmeyebilirsiniz. <clears throat> Yani şöyle diyeceğim. Evet, kabul edip yürüyorsunuz beraber ama içinizde hala kıvıl, böyle kırıntıları varsa eğer o endişelerin, onlar da zamanla o kişinin size gösterdiği açık ve dostane bir yaklaşımla, yani orada sırf hani sevgili e, ve şey değil, aynı zamanda size böyle güvenebileceğiniz bir dost gibi de yaklaşacak. E, sizden artık hani e, daha önce konuşmadığı şeyleri de konuşabilir. Aranızdaki bu böyle karanlık görmediğiniz konuları da size anlatabilir. Ona bir şekilde güven tazeleyeceksiniz ama hani eskisinden daha çok güveneceksiniz bu sefer. Belki eskiden beri pek güvenmediğiniz bir durum varsa burada bir tamamlanma olayı var. Ena, e, şeyin, e, iletişimin çok artma durumu var. E, ve size sanki becerecek o güven tazeleme işini gibi gözüküyor. Çünkü burada evet bak hem kupaların ikilisi çıktı burada. Kupaların onlusuyla evlilik aile kartı, sonra burada kupa kralı e, ve burada da gerçek aşk kartı çıktı. Size karşı olan gerçek aşkın farkında ve duygularının daha ziyade farkına varma, vardığı bir durum. E, hep diyorum ya size kadersel bir dönem sanki böyle bu bir şeyler yaşıyor, hayatının başka aşamalarında bir şeyler yaşıyor. Siz bir şey yapmasanız da e, bunu hayat buraya getiriyor. Yani sizin yaptığınız hiçbir şey bu kişiyi belki bugüne kadar şey yapmamış olabilir. Hani ben onu çok sevdim bana inanmadı diyorsanız bu sizin sevginizden dolayı inandığı, yani bu insanı hayat buraya getiriyor. Hani duyduğu zaman belki ona inanmadı, belki sizin onu çok sevmeniz onu rahatsız etti, baskılama gibi hissetti, kaçtı, korktu, istemedi. Ama onunla istemediği, kaçtığı, korktuğu duygularla hayat onu yüzleştiriyor. Ve hayatta yüzleştikçe burada farkındalığı artıyor ve farkındalığın da size doğru, sanki rüzgar onu size doğru itiyor. Öyle bir durum var burada ve onun farkına vardığı anda da hızlı bir şekilde, zaten eril enerjini unutmayın, dişil enerji gibi böyle çok uzun süre şeye gerek yok. O böyle ufacık bir harekette, ufacık bir yaşadığında hemen eyleme geçebilir. Yani öyle sizin gibi e, dişil enerjinin bir şeyi unutması, kabul etmesi daha uzun sürebilir ama eril enerjinin e, çok hızlı hareket edebilir. Yani yıllarca konuşmayan birisi beş dakikada değişip Pat diye karşınıza çıkabilir sizin yani. Onun için e, şey yapmayın. Hani imkansız değil. Buradaki durum e, imkansızın olması gibi bir durum var burada. E, gerçekten e, siyahla beyaz gibi bir değişim var yani. Gri bile değil. Direkt siyahtan beyaza geçiyor. Siz arada bir gride kalıyorsunuz. Bir dakika dur, ne oluyor? Ne çabuk bu değişti. Bir güvenmeme, hani inanmama durumunuz oluyor ama yaşadıklarınız sizi de inandıracak, güvendirecek. Bu kişiyi hayat itiyor yani bu tarafa doğru. Bir de ortak geleceğe bakalım. Bak, bırakma, sıfırdan başlama. Bir yeri terk etmek, bir durumu terk etmek. Ondan sonra o öfkeli, kızgın, anlaşılmayan, size bir türlü böyle açılmayan, hep böyle dikenli, kirpi gibi dolaşan hali daha eylemci, daha hareketçi ve orada tekrar gücünü kazandığı ve yepyeni taptaze bir başlangıç yaptığı bir evreye geçiyor. Yani tamamen bitiyor ve sıfırdan başlıyor. Bunun o şey halleri geçecek. Ee, hani e, dediğim gibi çok böyle e, keskin olan halleri, böyle hiçbir şeye doğru düz cevap vermeyen, istediğiniz hiçbir şeyi kabul etmeyen, hep kendi kafasına göre böyle e, çok keskin olan, e, burnundan kıl aldırmayan halleri geçecek ve birdenbire o, o eril birdenbire karşılıklı seven bir eril haline dönecek. Yani çünkü onun o halleri evet sizi çok sıkıntıya sokmuş, çok içinize dönmenize sebep olmuş ama bir yol ayrımı ve bu kadersel bir yol ayrımı. Bütün o beklediğiniz iki tane joker üst üste geldi. Artık ben daha ne diyeyim? Yani evet, bu kişinin gitmesi, bu kişinin keskin enerjisi sizi şeye sokmuş. İçinize döndürmüş, hüzünlendirmiş, üzmüş. Ondan sonra araya mesafenin girmesi, bekleme olma sizi rahatsız etmiş. Ama dediğim gibi yol ayrımı, kader çarkı, sonra iki tane joker. Bu, bu şeye yola itiliyor yani bu kişi. İstese de istemese de bakış açısını değiştirmek zorunda ve bu yola girmek zorunda ee, ki giriyor da yani. Bak çok ertelenmiş, çok ertelenmiş şeyler, pat diye ertelenen şeyler birdenbire olgunluğa geçiyor ve ondan sonra yaratıcı bir şekilde ve mis gibi artık böyle uçar gibi ilerleyen bir durumlar var. Çok memnun kaldım.
<laughs> Vallahi benim de hoşuma gidiyor böyle güzel ilerlemeler olunca. Bak, kendinizi aşka bir kere hazır hissedin. Tamam mı? Yani dediğim gibi hiç olmaz dediğiniz şeyde size çok e, güzel bir şekilde orada olduğunu gösterecek. Nerede ya bu insan? Hiçbir zaman yanımda değil. Ben bunun varlığında yokluğunda bilmiyorum dediğiniz kişi ben buradayım. Ben buradayım artık durumunu size gösterecek. Ve burada derine dalacak. Yani bu duygular böyle yüzeysel işte hmm, tamam hadi takılalım dolaşalım falan değil. Derin duygular, derine dalan e, ilişkinin derinliği artacak. Ve burada işte yeni bir aşk gibi tekrardan başlayacak bütün hikaye. Evet, şanslı bir dönem, kesinlikle şanslı bir dönem. Haberlerin bol bol geldiği bir dönem. Sadakat, bak sadakat. Şeye geçiyor, o eskiden e, sizi strese sokan durumların hepsi o hem ahlak kartı ve hem aynı yerde şimdi sadakat kartıyla böyle dağ gibi sağlam, derin bir ilişkiye dönüşüyor burası. Hani ne yaşıyorum adını bile koyamadım, var mı yok mu bilmiyorum dediğiniz şey o kadar güzel bir şekilde ilerliyor ki e, bu kişiden hani şüphelendiğiniz şeyler, beni aldatıyor mu, beni seviyor mu, başkasını mı seviyor, etrafında bir sürü kadın var, ne oluyor, ne bitiyor dediğiniz konular, erkek arkadaşlar tersine göre alsınlar. Onların hepsi sanki böyle puf olup gidiyor. Hiç düşünmüyorsunuz bile o insanları. Tabii ilk başta düşünüyorsunuz da sonrasında o kadar güzel e, şey yapacak ki size, ikna edecek ki, ama gerçek, hani yalan ikna değil, kandırma falan yok yani. Çok güzel yeni başlangıçlar var. Uyanları alın, uymayanları da yollayın gitsin ama burada güzel güzel değişimler var. İnşallah hepsiyle uyumlanırsınız. İnşallah hepsi de böyle su gibi akar gider, yoluna girer her şey. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi pazarlar. Bye.